Arkadaşlar bugün çiğ köfte yapacağız. Şöyle biliyorum, bilmiyorum, biliyor musunuz? Yanına bir taze patlıcan turşusu yapacağım çiğ köftenin yanına. Böyle bunu kaynattım, haşladım biberle. Sadece patlıcan ve yeşil biber. Bunu haşladım. Bunu süzeceğim soğuk suyla. Böyle bir soğuk suda bekletip soğutacağım. Ondan sonra zaten bu malzemeyi o yüzden doğradım. Ekşi, nane, sarımsak, domates ve biraz salatalık da koyacağım ben. Sumak ekşisi, limon tuzu, tuz, nane, pul biber. Bunları ekleyeceğim sarımsakla. Sonra da o patlıcanlar soğudum. Bunları ekleyeceğim. Buzlu suyla yapacağım. Yalnız soğuk olsun diye. Öyle. Sen doğradın? Ha, bunlar da yeşil sarımsağımız. Bu arada Hivda doğruyor. Naneyi de doğra. Al. Naneyi de doğra.
Bunlar da aynı oluyor değil mi?
Aynen. Onlar da aynı doğra. Böyle bana yardım etmek istiyor. Diyorum tamam yap. Bu da köftemin şeyini doğradı Hivda. Sarımsak ve soğanlı. Fazla soğan koymayacağım. Bir tane küçük orta boy soğan doğradık küçük küçük. Yeşil soğanla, bol yeşil soğanla yapacağım. Yeşil sarımsak ve yeşil soğan. Havin onu bırak, Havin onu bırak. Şurada domates sosuyla yoğuracağım ve bugün şey yapacağım. Bugün eskide yaptığım gibi, yani çiğ köfte makinem olmadığı zaman hamur makinem genelde böyle yoğuruyordum. Boynum için artık yapamıyordum ama bugün sizler için elimde yoğuracağım. Simidim var, salçam var, karabiber, pul biber, isteğe göre ne kadar arzu ederseniz koyacaksınız. Bu limonu da soymadan doğrayacağım, yıkadım. Onunla beraber yoğuracağım. Sonra biraz domates sosu, biraz taze domates. Yani her aşamayı size göstereceğim. Ha? Aynen, bu da Hivdan bunu da doğradı. Bunu da buraya. Bunlar hep köfte için. Bu malzeme hep köfte için Hivda. Bir de maydanozunu doğrarsam. He. Maydanozunu doğra.
Nerede doğra?
Ha, şöyle doğra. Öyle. Bakalım. Havin dur annem, çık hele. Ve Hivdan böyle doğruyor arkadaşlar. Bir de bu arada Hivdan solak olduğu için sol eliyle yapıyor. Hivdan doğduğundan beri, yani anadan doğma öyle yaptı. Sonradan değişmedi. Biraz küçük doğru annem.
Tamam.
Eline de dikkat et. Böyle arkadaşlar. Şimdi yer soframı sereceğim. Oturup yoğuracağım. Şunu da soğuk suya koyayım. Hadi bakalım. Havin çık annem. Patlıcanları soğuk suyla yıkadım. Ve o böyle hazır olsun. Sonra buzlu su koyacağım. Böyle bol pul biber koyacağım.
<laughs> İbdam maydanozu biraz tuhaf doğradın ama neyse. Biraz büyük doğradın ama.
Evet. Şimdi küçük yapıyorum işte.
Arkadaşlar istiyor ya, ben diyorum ver ben yapayım ama diyor yok illa ben yapacağım. Heves ediyor. Ben de kırmak istemiyorum hevesini ama yapamadım biraz bu işi de. Yine de yani yine de ilkine göre iyi yaptın. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi köfte için oturdum, hazırlandım ve böyle iyice <laughs> ben böyle yoğuruyordum arkadaşlar. Yani makinem <laughs> şurada dursun. Aslında eşim bunu istedi. Eşim çünkü diyor elde yoğrulanın tadı başka. Ya bana göre aynı, bilmiyorum, ben anlamıyorum ama eşim diyor eldeki başka. Bugün işte böyle pazara gittik. Yeşillik falan görünce eşim istedi. Dedi ki yani elde de yoğurursan. Dedim tamam. Şöyle.
Bu ne?
Annem dur, o eşarbım. Bırak bırak bırak.
Bu ne ne ne?
Benim çocuklar böyle. Ben bir şey yapacağım zaman otururlar böyle. Yeşilliğimi de doğradık. Şuraya indireyim. Bol yeşillikli böyle yeşil soğan, yeşil sarımsak, nane, maydanoz. Böyle. Havin durun durun. Abo.
Ha biraz kay. Biraz kay.
<laughs> Neyse hadi ben yoğurmaya başlayayım arkadaşlar. Limonlarımı da doğradım. Böyle iki tane de domatesimi doğradım. Önce onlarla yumuşatacağım.
Tamam tamam.
Sonra da yavaş yavaş domates sosuyla yumuşatacağım. Şimdi arkadaşlar böyle simidimi hiçbir şekilde ıslatmıyorum. Yani biz öyle yapmıyoruz aslında. Öyle yapan da var ama genelde biz böyle elde yoğurarak yumuşatıyoruz. Salçayla, baharatla, soğanla, sarımsakla, bir de bir iki tane domatesle böyle bayağı yoğuracağım. Bu biraz yumuşasın. Ondan sonra hafif hafif domates sosu ekleyeceğim. Bu suyunu çeksin ondan sonra. Arkadaşlar çiğ köftemi yoğuruyorum. Eşarbımı da aldım başıma. <laughs> Saç maç düşmesin diye her zaman böyle yoğurduğum zaman eşarp veririm başıma ben yazmamı. Şöyle iyice yumuşuyor böyle limonlarım iyice böyle şu olmalı. Hani limonların suyunu böyle çıkarıyorum. Elimde iyice böyle yumuşuyor, yoğuruyorum. Ellerim bu arada temiz, oje moje yok. Bu yüzden eldiven takmıyorum.
Sevmiyor.
Böyle domatesle falan iyice yumuşadı.
Zaten de
Eskide yani eski zamanlarda dedim annem gül suyuyla yoğururdu domates olmadığı zaman. Şimdi de domates bol olduğu için vallahi domatesle domates sosuyla her şeyle yoğuruyoruz. Ama hiçbir şey eskisinin tadını vermiyor yani. Limonlarım iyice suyu çıktı. Şimdi bunları çıkaracağım. Böyle çıkarım. Ondan sonra biraz domates sosumu koyarım.
Bilal anne bir tabak verirsin şurada.
Hı?
Anne boş tabak ver. Orada dolapta. Ver. Tamam.
Aşağı koyacağım burada.
Anne ben limon kabuklarını çıkarayım.
Abi de konuşuyor.
Evet. Abi de yanı başımda ayrılmıyor.
<laughs> Nasıl oturuyor yani bir bak hele.
Ya.
Ben de.
Hiçbiriniz ayrılmıyorsunuz. Çok meraklı benim çocuklar.
Ay ne güzel kırmızı.
Ya salçası güzel.
Yakından şey gözüküyor.
Böyle artık domates sosumu koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Yavaş yavaş tabii ki. Yavaş yavaş bunu yedirdikçe yumuşayana kadar aynı bu şekilde devam edeceğim.
Sonra da pişireceğim değil mi?
Sonra da sıvı yağımı kimyon ve pul biberle kavuracağım. Zaten onu da hazırladım. Çünkü ellerim salçalı, bir şey sürmeyeyim. Bir de ocağın altını açar.
O zaman yıkarsın ellerini.
Sonra da en son yumuşadığında maydanozumu falan bir iki kere de maydanozla yeşillikle yoğururum. Ondan sonra yağımı koyarım, bitti. Arkadaşlar iyice yumuşadı. Şimdi yağımın altını da açtık. Yağ da kızarsın. Tam dur seninkini şey yapacağım. Havine böyle ayrı ayırdım. Havin çünkü şeyli yemiyor. Bu sefer yeşilliğimi koyuyorum. Şöyle bol yeşillikli, bol soğanlı, sarımsaklı.
Ama ben sevmiyorum bunu.
Sana ayırdım bak anne, sana ayırdım. Şimdi bunları böyle bir karıştırayım. Buna da böyle bir yoğurayım. Ondan sonra yağımı zaten ekleyeceğim. Şöyle.
Büyük.
Tamamdır anne. Böyle yoğuruyorum.
Onu sen bu.
Tamam kızımı ayrı ayırdım.
Evet.
Böyle arkadaşlar. Gücümü veriyorum ki iyice ne kadar gücünüzü verirseniz o kadar güzel olur.
Bu büyük.
Çabuk yumuşar. Havinin köftesi sade. Havinin köfteyi sade yiyor. Yeşilliksiz ve yağsız.
Evet.
Sevmiyor. Şöyle arkadaşlar yağımı kavurdum. Kimyon ve pul biberi. Böyle şu şekil. Böyle arkadaşlar dibinde kalmasın. <laughs> Ya kokusu ne güzel geldi. Kavurunca ben çok seviyorum. Kavurmayınca böyle midem ekşiyor. Bilmiyorum size de öyle mi? Oh sıcak, elimizi yakmayalım.
İşte
Abi güzel olmuş mu?
acı.
Acı olmuş. O da yani isot koymuyorum arkadaşlar. Normalde isotum da var. Böyle acı isot. Antep'te aldım. Ama çocuklar çok acı sevmediği için koymuyorum. Ama bir misafirim geldiğinde yapıyorum yani, koyuyorum. Getir yakın çek böyle görsün arkadaşlar. Bakın yağına ne güzel oldu. Şöyle iyice biraz yoğurayım.
Anne söylüyorum.
Tamam suyunu iç anne.
İyice yağında yedirip ondan sonra sıkım yapmaya başlıyorum. İyice yedi. Sıkımımı yapayım. Size bir tane göstereyim sıkım yapıp. Ha, şöyle bir uca alalım. Bol maydanozlu. Mis gibi şöyle. Böyle arkadaşlar. Böyle. Tavada koyayım, görün. Evet, köftemiz hazır. Hadi bize afiyet olsun. Ben turşuyu da hazırlayayım. Bunları sıkım yapayım. Turşuyu da hazırlayayım.
Ana olmaz.
Ondan sonra yerken görüşürüz inşallah.
Ana.
Arkadaşlar, köftem bitti. Hazırladık. Hazırladım yani. Böyle süs biberi bugün vardı, aldım. Yeşil sarımsağımız şu şekil. Soğanım. Turşumu da yaptım. Böyle bol limonlu, bol buzlu, böyle bol ekşili güzel. Naneli. Bir yaz şey yaptım, turşusu. Böyle bir de ayran yaptım yanına. Böyle arkadaşlar. Bayağı yaptım köfte. Burada da var. Orada da var. Onu kardeşime ayırdım. O da gelsin yesin. Böyle. Ayranımız da burada.
Kız şirin kız, sen ne kadar tatlısın, sen ne kadar güzelsin. Papatya, papatya. Papatya mıdır, gül müdür, çiçek midir?
Yaşın sen tuvaletine yapmış. Allah seversen.
Vaa.
Jim mamara mor.
Peki anne? Bak. <laughs> Gel. Gerçekten çok güzel bir tasarım yapmış gerçekten bizim komşu. Vay. Vay vay vay. Vay. Şunun güzelliğine bak. Ya, süper. <laughs> Ben pek buraya uymuyorum da <laughs> günlük hayatımla elbisemle geldim. Bugün komşuma geldim. Gerçekten çok güzel bir, evet. Dur şuraya bakalım şöyle. Çok güzel bir dekorasyon yapmışlar. Her şeyi ayrı güzel vallahi. Samuş eline sağlık vallahi. Bayıldım. Espera. Espera, espera. <laughs> Ha.
Evet. Hayırlı olsun İbo. Vallahi çok güzel. Çok güzel bir hoş bulduk.
Hasan Bey de hoş gelmiş. Hoş gelmiş.
Bu da aşçımız.
Aşçı başımız İtalya'dan özel.
Evet.
İtalya'dan geldi.
<laughs>
İtalya'dan gelen usta biraz utangaçtır.
Ay. Vallahi utandırmayalım ustamızı.
Bu da benim baranım gibi baran.
<laughs> Ya merhaba, merhaba, hoş bulduk. Sağ olun.
YouTuber sen biliyorsun.
Süper.
Olsun olsun, ne güzel.
Ya.
Benim de var YouTube kanalım. Torun Ailesi.
Ah iyi. Desteğinizi beklerim.
Karşılıklı birbirimize destek Gurbetçi Elif'miş.
<laughs> Gurbetçi Elif. <laughs> Ya. Çok güzel vallahi.
Gurbetçi.
Hı?
Gurbetçi değil, gurbetçi.
Gurbetçi. Ha.
Kanalı takip etsinler, abone olsunlar.
<laughs> Ya.
Aslında poşet değil mi?
Çok güzel taş fırın gerçekten.
Ne yaptınız bana?
Ay şunlar güzel ya.
Hı hı.
Annem yanlışlıkla makineye.
Evet, Hanım ablama geldik.
Gel buraya, buraya, buraya gel. Hadi hadi şımarma, gel gel. Gel öpeyim öpeyim. Bir seni yiyeyim yiyeyim. Oh.
O ben çıktım bile.
Çok güzel. Vay, bak bir de her tarafta ışık var.
Senin yerin Bu senin yerin.
Ama ben nerede çıktım?
Ha, öyle.
Ama hızlı olalım.
Çok güzel bir mutfak.
Anne buldum.
<laughs> Tamam.
İsmail.
İsmail.
Onun adı İsmail.
Ay Hanım abla. Abi yerini buldun ha.
İsmail.
Karabiber kokusu mu geliyor? Bana mı öyle geliyor? Limon tuzu kokusu mu geliyor?
Oğlum Mehmet Ali bir şey yaptıysa
Basma.
Ay çok.
Çok farklı gerçekten.
He, çok.
El bir de tadına baksana.
Bir de ben deneyeceğim. Pizzalar da güzel görünüyor. Valla tabakları da.
Tabaklar farklı.
Evet.
Bir de sıcak tutuyor.
Şey, hem hamur değişik, mozzarella da değişik.
Sonradan
En
kocaman kız olmuş.
Bu büyüyormuş ama.
Ona 10 yaşına girdi. Arkanda. Ona girdiğinde ne artık he?
Tüh.
11 olacak.
Yes. Ben yemek yaptım.
Ne yemek yaptın? Artık yemeklerimiz Havin'de yemek yapmış. Yine ortalığı görmeyin.
Ben ehliyet yaptım.
Yahni yapmış. <laughs> Yahni mi yaptın Havin? Havin yahni yapmış. Değil mi? Yemeğin adı yahni. Ne ararsan var. <laughs>
Anne ben de ehliyet yaptım. Hem de kızımla bak.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün günlerden pazar. Dün bayağı uzun bir vlog çektim yani bayağı. Önce pazara gittik, pazarı çektim. Sonra çiğ köfte eşim istedi. Yeşillik pazarda gördüm. Çiğ köfte yaptık.
Daha sonra çiğ köfteden sonra da akşam hanım komşum taşınan hanım ablaya ziyarete gittik. Eşimle çocuklar daha hiç yeni evlerine gitmemişlerdi. Gidelim bir hayırlı olsun diyelim dediler. Oraya gittik. Yani bayağı güne bayağı video sığdırdım. Ama size bunları kısa kısa 3 videoyla yükleyeceğim. Çünkü bir pazar ayrı, çiğ köfte tarifi ayrı, Hanım Ablagül ayrı yüklemek istiyorum. Çünkü çok uzun olur. O zaman da sıkılırsınız, izlemezsiniz diye düşünüyorum. O yüzden üçünü ayrı ayrı yüklemeyi düşünüyorum. Böyle. Güzel geçti. Hanım ablaya gittik. O da güzel geçti. Gerçekten güzel bir gün oldu. Öyle. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuş olur. Yarın görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.